Herkese merhaba. Bugün bir Ocak iki bin yirmi bir tarihi. Ben Antalya'da çalışırken üşümüyorum. Kar yağması gerekirken Ocak ayında ben gördüğünüz gibi tişörtle duruyorum ve üşümüyorum. Giresun'dayım bir Ocak iki bin yirmi bir'de. E, bu bir felaket. Gerçekten felaket. Farkında olmanız için bu videoyu çekiyorum size. İklim değişikliği koronavirüsten çok daha tehlikeli. Son aylarda yaşadığımız kuraklık koronavirüsten çok daha tehlikeli. Suyu bulamıyoruz. E, iklim değişikliğine bağlı olarak yaşanan sel, dolu felaketleri, herkes dolu yağdığında arabasını doludan korumak için uğraşıyor ki daha önce hiç böyle bir iklim olayları yoktu. Antalya'da seralar etkileniyor, pazarda yansımasını yine görüyoruz. İklim değişikliğinin ne İklim değişikliğinin nedeni insan, sorumlusu insan, etkilenecek olan yine insan. Lütfen bunun farkına varalım. Doğayla uyum içerisinde, doğaya saygılı, ekolojik bir hayat yaşamak zorundayız. Yaşayabiliriz demiyorum, yaşamak zorundayız. Koronavirüsten daha tehlikeli iklim değişikliği ve bunun yansımaları, sonuçları. Şu an benim bu videoyu çekmem bir felaketin habercisidir. Lütfen herkes bunun farkına varsın ve doğaya daha saygılı bir hayat yaşasın.